Herkese selam dostlar. Traderalog kanalına hoş geldiniz. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi asla değildir. Ee, hemen hızlıca başlayalım istiyorum. Çünkü D X Y yani dolar endeksi, hatta dolar globalde değer kaybediyor ve bu değer kaybettikçe dolar paritesindeki olan diğer ürünler yükseliyor. Özellikle Bitcoin gibi, altın gibi, yani yükselmesi gerekiyor altın ama hatta düşmesi gerekiyor ama şu an dolar değer kaybettiği için yükseliyormuş gibi görünüyor, aslında değil. Çünkü dolar değer kaybettiği için, ee, riskli varlıklara kayıyor para. Bu sebepten dolayı altın yatay devam eder. Eğer talep görmemeye başlarsa, eğer Trump amcam işleri biraz daha kolaya, kolaylaştırmaya devam ederse altın daha da aşağı düşecek gibi duruyor. Ki bir önceki yaptığım analizde de zaten üç bin dolar, üç bin seksen iki dolar falan tahminim. Yani bu şu demek, yani üç yüz dolar birden değer kaybedeceği anlamına geliyor. Bu da altın olan talebin azalmasından kaynaklı. Yani para girişi bulunmadığı için. Şimdi bir önceki analizimde, D X analizinde şuranın kırılımıyla birlikte burada ayı sezonu başladı. Yani çok öncesinde başladı aslında. Dolar endeksinde. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu dibin kırılmasıyla birlikte başladı. Şurası. Ve ondan sonraki süreçte yukarıda tutunmaya çalıştı ancak baskıladılar, baskıladılar, aşağı doğru itiyorlar bakalım. Globalde enflasyon düşmeye devam ediyor ancak ülkemizde maalesef ki düşmüyor. Çünkü doların değeri şu an kırk T L'ye ulaştı. Ee, bu U S D T yani kripto para doları olarak göz-, biliniyor. Orada fiyatı şu an kırk T L. Evet, D X'e dediğim gibi değer kaybetmeye devam ediyor dostlar. Ve daha da aşağı gideceğine eminim ki gitmeli de. Eğer yükselmeye devam ederse globalde çok büyük sıkıntılara sebep olacaklar. Çok büyük enflasyona, çok büyük işsizliğe ve çok büyük isyanlara neden olacaklar. Eğer Trump bunu düşürmezse Trump'ın Beyaz Saray için uygulamış olduğu o politikanın aynısını kendisine de fazlasıyla yaparlar. O sebepten dolayı devamlı Powell'a ya istifa et ya devam edelim diye baskıda bulunuyor. D X Y için söyleyeceklerim bu kadar. Altında görüşmek üzere. Hoşça kalın.